Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoşgeldiniz. Ben Nazlı. Bugün sizlerle beraber yüzde altmış indirimden gratis alışverişimi inceleyeceğiz. Şöyle bir poşet dolusu ürünüm var. Hep birlikte bir bakalım neler almışım. Gratis'te devamlı olarak zaten yüzde altmışlık, yüzde seksenlik indirimler oluyor. E, bazıları gerçek olmuyor benim için. Yani ben baktığım zaman zaten normal bir indirimde de düşecek fiyatlara düşmüş oluyor yüzde altmış ya da seksen indirimle. Ama benim bu yaptığım alışverişteki fiyatlar bence gerçek bir indirim kategorisine girerdi. Çok beğendiğim bir atkıyı göstereceğim size. Eclipse'de bayağı ürün vardı. Ben bu kadar atkı, bere, şapka vesaire geldiğini bilmiyordum gratis'e. Şöyle bir atkı aldım ben de. Bunun da fiyatı yüz liraydı. Aşırı kalın, yünlü yünlü bir şey değil ama gene de sıcak tutan ve hoş renklere sahip atkı bence. Bir sürü renk seçeneği vardı. Morlusu vardı, krem renklisi vardı. Ben böyle yeşilini aldım. Üzeri biraz tiftik tiftik duruyor açıkçası ama bence yıkandığı zaman üzerindeki tiftikler de gider. Ebatı da bayağı geniş. Şöyle göstereyim. Boy olarak geniş. En olarak da böyle. Yani bir atkı için bence yeterli bir kalınlıkta ve yeterli bir uzunluk ve en ölçüsünde. Organizerlere de şöyle bir göz attım. E, bende takı organizeri vardı şu dönenli olandan. Beyaz versiyonu, hatta şurada. Ben şunu almıştım. on beş liraya mı ne almıştım geçen yaz. Bayağı da hani kullanıyorum severek. Sadece tabii ki takılar biraz kırışıyor. E, askılıklı falan almak lazım takılığı ama e, küpe ve yüzük, yani karışmayacak şeyler için bu dönenli çok şık da duruyor. Hem de e, çok uygun fiyata düşmüştü. Gene vardı, otuz lira mıydı neydi? Bu seferki alışverişimdeki organizer e, bu fırçalık. Fiyatı kırk bir liraya düşmüştü. Ve hani gayet şık. Ay, kıracağım diye korkuyorum şurasından. Böyle kapaklı, modeli de gayet güzel olan bir e, şeylik, fırçalık aldım. Şöyle fırçalarımı da içine atacağım bu arada. Aa, fırçamın boyu yetmedi. Bir şey olmaz artık, ne yapayım? Ha yok, tam böyleyken normal duruyor. Ya hem tozlanmasın diye hem de görünüş olarak bence şık durduğu için aldım açıkçası. Bir adet Benri'nin pamuklarından aldım. Dikişsiz mi bu? Oval almışım bu sefer. Çünkü bunu sanıyorum annem dikişsiz ve kare sanarak aldı ama bu ovali, ama gene de yüzeyi yumuşak olandan diye düşünmekteyim bunun içinde. on bir liraya düşmüş indirimle birlikte, elli tane var içinde. Bir vücut peelingim bitmeden e, hemen şundan gene aldım. Bu bitenlerde de göreceğiniz bir ürün. Çünkü ben bunu çok sık kullanıyorum. Size bunun taneciklerini gösterdim mi hatırlamıyorum. Göster, gösterir misin demiştiniz çünkü.
Açtığım zaman göstereceğim. Ee, böyle bayağı sert, içinde deniz tuzu, iri iri tanecikler var. Deniz tuzları sert aslında ve kahveli. Yani kahvenin toz parçacıkları var ama deniz tuzunun iri iri tuzlar var. Bu arada bu alışveriş ve genelde olan indirimlerdeki alışverişler iki yüz elli lirayı tamamlamanız gerekiyor. iki yüz elli liralık alışverişe özel indirime düşüyorlar. Bu da yanlış görmediysem ve şu an baktığım kadarıyla otuz sekiz lira. otuz sekiz mi? Hı hı. yirmi sekiz lira. Yani şunu yirmi sekiz liraya görüp almamam büyük bir e, salaklık olurdu benim için. Şimdi şunları da bir göstereyim. Benri'nin şöyle ellili yara bandını aldım. Bunun da fiyatı on lira mıydı? otuzluymuş pardon. Çok suya dayanıklı değil bence bunlar. Suyla beraber beni yara bandı rahatsız ediyor. Plastiğimsi bir yüzeyde oluyor ama ben gene de içine de su çektiğini hissediyorum. O yüzden favorim değil ama evde olması gerekiyor. on iki liraya almışım bunu da. on bir yirmi falan. Yani tam on iki bile değil. Bir Arko yağlı krem. Bunu annem çok seviyor. yirmi bir liraya aldık diye hatırlıyorum. Evet. yirmi bir liraya düşmüştü. Şu bir tane normal ürünüm var. Kalanı Gratis'in Sevgililer Günü için çıkardığı ürünlerden oluşmakta. Onları göstereceğim. Like'ın bir tane All In isimli Vanilla Dream'di sanıyorum ismi. E, highlighter'ını denemiştik. Şu an göz kapaklarımda ve kaş altımda da o var bu arada. Bayıla bayıla kullanıyorum. Burada da denedik. Instagram'da Reel olarak da denedim. Çok güzel bir aydınlatıcı. Ben onu indirimli olarak almamıştım. doksan küsür liradan almıştım. Ama bugün gittiğimde indirim vardı ve şöyle bir rengini aldım. Açıkçası çok merak ediyorum. E, highlighter olarak yanakta nasıl duracağını çok merak ediyorum. Far olarak bence göz pınarlarını aydınlatmada çok çok iyi duracak. Ay. Umarım kırmamışımdır. Biraz ileri geldi gibi hissediyorum şu an. Bunun bir rengi daha var bu arada ama o çok bronz, çok böyle altın altın geldi benim gözüme. Numarasını hemen söylüyorum. altı yüz on numarası. kırk yedi küsüre düşmüş. kırk yedi buçuğa falan düşmüş. O yüzden de hemen bu rengini bir gözüme kestirdim. Buradan sonra kalanı e, hepsi kalpli ürünler. Bana kalpli ürünler demeyi verin. Gerçekten demeyi verin. Ne bileyim yani kalpli şeyleri seviyorum. Şu an sevdiceğim askerde de olsa bunların hepsini neredeyse bohçalık yapıp kenara koyacağım. Şöyle bir çorap. İkili bir çorap seti aldım. Ee, çok kalın ve çok şey bir çorap değil yani. Bence ince ve süzgeç gibi bir çorap ama kalpli. Yani görünüş olarak bence çok tatlılar. Yani ben buna kötü diyemem ama çok ince bir çorap. Hani aham şahamda bir şey değil tabii ki. Bunun da ben aslında e, şuralarının da kalp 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 olmasını isterdim ama bunlar birleşince kıllarından, yani fırça kıllarından kalp oluşturuyorlar.
Olsun. E, sonuçta bir yerinde kalp var mı? Var. Bunu da bu arada bayağı bohçaya koyacağım. <laughs> Yani ileride beraber kullanacağız. Yani diş fırçası olarak hoş görüntüdeler. Bunlar da bu kadar sert değil. Yani inanılmaz yumuşak değil. Tabii ki bir marka diş fırçası gibi değil ama çok sert de değil. Yani kullanılır. E, kırk liraya almıştım bunları da. E, çocuk ortada yokken, e, askerdeyken benim şeyler aldığım ürünler. Bunu da ileride kendi evimizde ikiye böleriz ve birlikte yaparız diye saklayacağım. Yüz maskesi bu arada. Hani nasıl normal yüz maskesi herhalde. İçinde kalpli bir maske çıkmıyor da e, normal yüz maskesi ama görüntü olarak çok güzel. otuz iki liraya aldım bunu da bugün. İki ürün daha varmış da şunları da göstereyim sevgililer günü için. Bunları da beraber deneyeceğiz. E, böyle bir yüz paleti var. Ben üç yüz seksen dokuz numarasını aldım. Bir de bir e, gloss'unu aldım. üç yüz doksan dört numarası ve rengi nasıl çıkacak çok merak ediyorum. Böyle kırmızı kırmızı bir şey çıkacak yüksek ihtimalle. Şu dudak parlatıcısı yani gloss altmış sekiz lira. Yüz paleti otuz iki liraymış. Gerçek mi? Doğru mu görüyorum? Romantik diye geçiyor. Acaba o bu mu? Yo evet. Yani şu otuz iki lira gösteriyor şu an fişte. Çok iyi bir fiyat. Bunun içindeki ürünler krem mi değil mi bilmiyorum. Aslında izledim ama. Evet, sevgililer günü adı altında <laughs> aldığım ürünler bu kadardı. Kalpli ürünlerimiz bitti artık. İki tane de böyle dudak ürünü var. Biri Vaselin'in şöyle renkli olduğunu varsaydığım bir balmı. Ben daha önce bunun direkt orijinal sadesini kullanmıştım. Gayet güzeldi. Çok güzel kokuyor. Çok hafif bir kokusu var ve rengi de böyle. Çok hafif bir pembelik vereceğini düşünmekteyim. Belli olur mu emin değilim ama çok tatlı bir rengi var. Kokusu çok hafif ve güzel. Vaselin'in dudak balmları da çok güzel oluyor bu arada. Fiyatı da altmış altı liraydı. Bir de şöyle bir ürün dikkatimi çekti benim. Ee, Pav Pav, Doktor Pav Pav. Böyle indirim köşesi gibi bir şey yapmışlar. otuz dokuz buçuk liraydı bunun fiyatı. Diğer renk seçeneklerinin fiyatları seksen liraydı. Ben hiç bilmediğim için daha önce yani renk olarak da ne çıkar hiçbir fikrim yok ama kırk lira gibi bir fiyatı varken bir bu rengini alıp deneyeyim dedim. Hem yanak hem dudak ürünü sanıyorum ki bu. Hot pink olarak geçiyor. Pembe bir rengi var. Paketleme bir kere çok güzel gözüküyor. Şöyle bir ürün. Yani kendisi o kadar tatlı ki umarım rengi ve yapısı ve duruşu da güzeldir. Bunu da beraber deneyeceğiz. Bütün alışverişim bu kadardı. Işık gitmeden de yetiştirmiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Öyleyse videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Oradan da beni takip ederseniz daha daha çok sevinirim.
Buraya değil, şuraya koyacağım yüksek ihtimalle. Ürünlerin hangisini nerede ilk denerim, nerede ilk görürsünüz hiçbir fikrim yok. O yüzden Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Belki ilk oraya atarım bunları. Öyleyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.